535 266 87.
Öncelikle hem Elazığ hem Malatya illerimiz başta olmak üzere bölgede depremden etkilenmiş olan tüm illerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Aziz milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii 10.46'da yaşanan depremden sonrasında biz hemen belediye başkanımızla birlikte ve ilgili tüm kurumlarla birlikte AFAD Koordinasyon Merkezi'nde bir araya geldik. Ekiplerimizin tamamını sahaya çıkardık. Hem AFAD ekiplerimiz hem UMKE ekiplerimiz hem de yine onun dışında çevre ve şehircilik, özel idare ekiplerimiz sahadaydı. Jandarmamız ilçelerimizde, köylerimizle temas halinde oldular. Şükürler olsun ki ilimizde yıkılan, enkaz altında kalan vatandaşımız olmadı. Sadece bir binamızda çatlaklardan ve kapı oturmasından mütevellit mahsur kalma durumu söz konusu olmuştu. Dört vatandaşımızı da yine ekiplerimiz müdahale ederek çıkardılar. Tabii deprem anında trafikte ve yine bulundukları mekanlarda panik halinden kaynaklı yaralanmalar oldu. Yaklaşık 90 civarında vatandaşımız hastanelere müracaat ettiler. Şu anda tedavileri devam ediyor. Biz de belediye başkanımızla birlikte ziyaretlerini yaptık. Yine o bahsettiğimiz bölgede Rüstempaşa mahallemizdeki mekanı ziyaret ettik, konutları ziyaret ettik. Burada da AFAD ekiplerimiz incelemelerini yapacaklar. Şu anda ilk tespitlere göre iki ağır hasarlı binamız var. Bunlardan birisi daha önce yıkım sırasında hasar almış olan bir binaydı. Onun süreci devam ediyor idi. Bu binamız ağır hasarlı olarak görülmüş. Yine bir başka binamız daha önce tespit yapılmamış olan bir binamız daha ağır hasarlı. Bunun dışında ekiplerimiz şu an itibariyle alanda taramalarına devam ediyorlar. Tabii daha önceki zamanlarda duyurularımız olmuştu. Vatandaşlarımızın özellikle gereksiz yere trafiği işgal etmemeleri, özellikle bu hizmet araçlarımızın ulaşımı açısından büyük bir önem taşıdığını ifade etmiştik. Yine bu duyurumuzu tekrar ediyoruz vatandaşlarımıza. Gerekmedikçe trafikte bulunmamaları bizim için önem taşıyor. Şu an itibariyle özellikle Kale ilçemize komşu olan ilçelerimiz başta olmak üzere ilimizde çok büyük bir sorunumuz bulunmamakta. Bazı köy yollarımızda taş düşmesi ve heyelan şeklinde ihbar var ama kapalı yolumuz yok. Onları da hemen şu an itibariyle ekiplerimiz müdahalesini yapıyorlar. Tekrar ben ilimize, Malatya'mıza ve bölgemize ve aziz milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu anda en son 94 civarında bir yaralı sayısı intikal etti bize. Bunlardan büyük bir kısmı merdivenlerden inerken veyahut da o panik anında veya <clears throat> tam 10.46 sırasında bir iş yaparken gerçekleşmiş olan, işte mesela bir vatandaşımız tam perde asarken yakalanmış gibi. Yani dolayısıyla da bu tür yaralanmalar var. Bunlara ekiplerimiz hem 112 ekiplerimiz müdahale ettiler. Onun dışında hastaneye kendi imkanlarıyla gelen vatandaşlarımıza da yine hastanelerimizde hizmet veriyoruz. Acil servislerimiz yoğun bir şekilde bu konuyla ilgili olarak çalışmaya devam ediyorlar. Yoğun bakımda şu anda daha çok bu kalp ritminden dolayı rahatsızlığı olan birkaç vatandaşımız var. İki vatandaşımız yoğun bakımda ama onlar dediğim gibi depremden dolayı değil, daha çok panik ve sonrasında yaşanan, yani zaten hani kalp işte kalp öyküsü olan vatandaşlarımız. Bu akşam tekrar bir değerlendirme yapacağız ama biz hayatın olağan akışının bir an önce başlaması arzusundayız. Bu anlamda da bu akşam bir değerlendirme yapıp yarınla ilgili duyurumuzu tekrar yaparız. Ama bugün itibariyle şu anda bu değerlendirmemiz söz konusu.